Bölgedeki dengeler yeniden mi değişiyor? Suriye yönetimi ile YPG arasında yapılan anlaşma Türkiye için bir fırsat mı yoksa yeni bir tuzak mı? ABD ve İsrail'in perde arkasında yeni bir oyunu mu var? Bugün bu kritik gelişmenin Türkiye'ye ve bölgeye nasıl yansıyacağını tüm detaylarıyla ele alacağız. Evet, Suriye yönetimi ile YPG SDG arasında varılan anlaşma bölgedeki dengeleri nasıl değiştirecek? Türkiye'nin güvenlik endişelerini giderecek bir çözüm olabilir mi? Bu gelişme terörsüz Türkiye planına hizmet eden bir adım mı? Yoksa Türkiye, Suriye, Lübnan ortak güvenlik stratejisine ulaşmak adına bir kazanım mı? Anlaşma kapsamında ABD askerlerinin bölgeden çekilip çekilmeyeceği belirsizliğini koruyor. Bununla birlikte YPG'nin silahsızlandırılması ya da örgütün feshedilmesi yönünde net bir taahhüt de bulunmuyor. Şu an için açıklanan bilgiler sınır kapılarının, hava alanlarının, hükümet binalarının ve petrol tesislerinin merkezi yönetimin kontrolüne devredileceğini gösteriyor. Ancak perde arkasında bilinmeyen maddeler olup olmadığı konusunda henüz bir açıklama yapılmış değil. ABD ve İsrail'in Suriye ajandasını göz önünde bulundurduğumuzda ihtiyatlı olmak kaçınılmaz. Daha önce de benzer süreçlerde Türkiye'ye zaman kaybettirmeye yönelik hamleler görüldü. Şimdi de bu anlaşma bir oyalama taktiği mi yoksa gerçekten bölgesel barışa katkı sağlayacak bir adım mı? Bunu zaman gösterecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan, terörün sona erdirilmesine yönelik her adımı destekliyoruz. Varılan mutabakat eksiksiz uygulanırsa Suriye'nin güvenliği ve huzuru için olumlu bir gelişme olur diyerek anlaşmaya yönelik olumlu ama temkinli bir tavır sergiledi. Türkiye, PKK-YPG'nin tasfiyesine yol açacak her girişime destek veriyor. Ancak şu ana kadar anlaşmanın bu yönde bir sonuca ulaşacağına dair kesin bir işaret yok. Bu noktada dikkat çeken unsur, Türkiye'nin askeri operasyonlarını ve sınır hattındaki yığınağını sürdürmesi. Eğer anlaşma Türkiye'nin güvenlik kaygılarını giderecek nitelikte ise bu askeri hazırlıklar neden devam ediyor? Anlaşmanın açıklandığı saatlerde Türk savaş uçaklarının Tişrin Barajı bölgesinde PKK-YPG hedeflerini vurması mutabakatın Türkiye açısından yeterli bulunmadığını gösteriyor. Şam'ın kazanımı. Suriye açısından bakıldığında bu anlaşma yönetimin otoritesini pekiştirme adına önemli bir adım olarak değerlendirilebilir. İsrail'in saldırıları, Dürzilerin kalkışma girişimleri ve iç istikrarsızlık göz önüne alındığında Şam yönetimi için bu gelişme büyük bir kazanım anlamına geliyor. Nitekim anlaşmadan hemen sonra Dürzi gruplarla da benzer bir mutabakata varılması Suriye yönetiminin ülke bütünlüğünü yeniden sağlama yönünde adımlar attığını gösteriyor.
Türkiye'nin müdahalesi neden engellendi? Türkiye'nin Fırat'ın doğusuna geniş çaplı bir askeri operasyon düzenlemesi beklenirken bu süreç neden durduruldu? Suriye yönetimi Türkiye'nin müdahale etmeme kararının kendileri tarafından talep edildiğini açıkladı. Ancak içeride ve dışarıda bazı çevrelerin bu operasyonun ertelenmesi için baskı yaptığı konuşuluyor. Bu durum ABD'nin yeni bir çözüm modeli dayatması, müzakerelerin tercih edilmesi ya da Türkiye'nin başka bir planı olduğuna yönelik çeşitli spekülasyonları beraberinde getiriyor. Güç tek gerçekçi çözümdür. Bölgede siyasi müzakereler her zaman yürütülebilir. Ancak yalnızca güç kullanımı somut sonuçlar doğurur. Orta Doğu gibi karmaşık bir coğrafyada büyük meselelerin sonsuz müzakerelerle çözülmesi mümkün değil. Tarih boyunca güç dengeleri ancak askeri ve stratejik hamlelerle değişmiştir. Belki de bu süreç terörsüz Türkiye hedefinden terörsüz Orta Doğu aşamasına geçişin bir yansımasıdır. Türkiye için nihai hedef PKK-YPG unsurlarının Suriye'den tamamen çıkarılması ve örgütün silahsızlandırılmasıdır. Bunun dışında hiçbir çözüm Türkiye açısından yeterli kabul edilmeyecektir. Bu anlaşma Türkiye açısından sadece bir başlangıç olarak değerlendirilebilir. ABD'nin anlaşmalarına güvenilir mi? Bu anlaşmanın ABD tarafından organize edildiği belirtiliyor. Ancak ABD'nin bugüne kadar Türkiye'nin güvenlik kaygılarını dikkate alarak bir politika yürüttüğünü söylemek gerçekçi olmaz. ABD Irak'tan bu yana bölgeyi parçalama stratejisi izledi ve PKK-YPG'yi destekleyen bir tutum sergiledi. Bu yüzden Şam yönetiminin de ABD'nin yönlendirdiği bir sürecin içine çekilme ihtimali oldukça yüksek. Son 50 yılda ABD'nin Orta Doğu'daki hiçbir hamlesi Türkiye'nin çıkarlarına hizmet etmedi. Bu gerçek göz önüne alındığında ABD'nin içinde bulunduğu herhangi bir sürecin Türkiye lehine sonuçlanacağına inanmak fazla iyimserlik olur. Türkiye'yi durdurmaya çalışanlar kaybetti. ABD, İsrail ve Batı dünyası uzun yıllardır Türkiye'nin bölgedeki yükselişini durdurmaya çalışıyor. 15 Temmuz darbe girişimi, Suriye ve Irak'taki terör yapılanmaları üzerinden yürütülen planlar ve PKK-YPG'ye verilen destek hep bu amaca hizmet etti. Ancak bu girişimlerin tamamı başarısız oldu. Türkiye'nin yükselişini engellemeye yönelik girişimler sonuç vermedi ve Batı bu gerçeği kabul etmek zorunda kalacak. Bugün Türkiye bölgesel bir süper güç olarak yükselirken Batı ülkeleri ve ABD iç siyasi krizlerle uğraşıyor. Avrupa güvenlik sorunlarıyla boğuşuyor ve uluslararası sistem çökmüş durumda. Türkiye bu yeni küresel düzendeki konumunu güçlendirirken terör örgütlerinin bölgedeki varlığı sona ermek zorunda. Terör örgütleri sahipsiz kaldı. PKK, YPG gibi örgütler Sovyetler Birliği'nin çöküşü sonrası eski rejim generallerinin madalyalarının eskicilerde satılması gibi zamanla sahipsiz kalmaya mahkumdur. Küresel dengeler değişirken Türkiye'nin güçlenmesi bu örgütlerin varlığını daha da anlamsız hale getirecek.
Bölgede yeni bir dönemin kapıları aralanıyor. Bu süreç zorlu olsa da terörle mücadelede nihai çözüme giderek yaklaşılıyor. Bugüne kadar diplomatik manevralarla zaman kazanmaya çalışan aktörler artık bu yöntemlerin işe yaramadığını görecekler. Zorlu bir mücadele süreci olsa da bu kez sonuç değişmeyecek. Bölge için yeni bir dönem başlıyor. Bu anlaşma bölgenin kaderini belirleyecek mi? Türkiye'nin hamleleri nasıl olacak? Birçok soru işareti var ama net olan bir şey var. Türkiye'nin kararlılığı devam ediyor. Sizce bu süreç nasıl ilerleyecek? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Tartışalım.
Demokrasilerde iktidar ve iktidar partisi ne kadar hayati öneme sahipse muhalefetin konumu da o derece vazgeçilmezdir. Muhalefet yapıcı eleştirileriyle, kimi zaman sert de olsa yapıcı uyarılarıyla, uygulanabilir çözüm önerileriyle adeta yürütmenin tamamlayıcı unsurudur. Siyasi hayatımızın her döneminde böyle bir anlayışla hareket ettik. Muhalefet sırasında oturan milletvekillerinin müsbet katkılarına asla kulak tıkamadık. Haklılık payı olduğu sürece gelen eleştirileri hayırhahlıkla değerlendirdik. Yasama faaliyetlerinde daha iyinin, daha güzelin, ülkemiz ve milletimiz için en hayırlı olanı yapmanın gayretinde olduk. Milletimizin siyaset kurumundan beklentilerini çok boyutlu bir bakış açısıyla her sorun alanına yönelik kararlı ve cesur adımlarla karşıladık. Aynı tavrımızı bugün de muhafaza ediyoruz. Ülkemizde genellikle tansiyonu yüksek seyreden siyasi tartışmalara çok takılmadan müşterek bir zeminde buluşmaya hassasiyet gösteriyoruz. Bilhassa dış politika, güvenlik, ekonomi ve siyasetin demokratik alanının genişletilmesine dair konularda daha fazla bir araya gelelim, uzlaşalım, el birliği içinde ülkemize hizmet edelim istiyoruz. Terörsüz Türkiye hedefiyle yürüttüğümüz çalışmalarda meclisteki siyasi partilerimizin de katkılarıyla kısa sürede kayda değer mesafe aldık. 27 Şubat tarihi itibariyle Terörsüz Türkiye girişiminde kritik bir eşik daha suhuletle aşılmış oldu. Çok fazla uzamadan fitneye, gerilime, provokasyona, hiçbir aşırılığa mahal vermeden, işi yokuşa sürme gibi cambazlıklara tevessül etmeden inşallah beklenen neticenin süratle alınacağı kanaatindeyim.
Bizim gayemiz ilk günden beri son derece açıktır. Türkiye'nin 40 yıldır ayağına bağ olan askeri, polisi, jandarması, kamu görevlisi ve siviliyle on binlerce insanımızın hayatını kaybetmesine yol açan bir musibetten kalıcı ve kati olarak kurtulmayı hedefliyoruz. Terör bitsin, acılar dinsin, kardeşliğimiz güçlensin. Bu ülkede artık kan ve gözyaşı akmasın diyoruz. Evlatlarımıza terörün olmadığı bir ülke ve bölge bırakmak istiyoruz. Bununla birlikte böyle bir ihtimalin her geçen gün güçlenmesinden endişe duyanlar olduğunu, 40 yıllık terör belasının kökünün kurutulmasını, sivil siyasetin zemin kazanmasını istemeyenler olduğunu da çok iyi biliyoruz. Biz aynı zamanda işte bu kirli ellerle de terörden nemalanan kirli odaklarla da yoğun bir mücadele halindeyiz. İnşallah bu sefer menzili maksudumuza kazasız belasız varacağımıza inanıyorum. Parlamento çatısı altında görev yapan tüm milletvekillerimizin de aynı hassasiyeti göstereceklerine yürekten inanıyorum. Buradan tüm siyasi partilere ve milletvekillerine hüsnü niyetle şu çağrıyı yapmak isterim. Gelin el ele verelim. Milletimizin 1000 yıllık kardeşliğine sokulan hançeri hep beraber çıkartalım. Türkiye düşmanlarını bir kez daha hüsrana uğratalım. Emperyalist hevesleri bir kez daha kursaklarda bırakalım. Kadastro mühendisliği peşinde koşanları kirli planlarıyla birlikte tarihin çöp sepetine beraberce atalım.